Bu sonuca göre İstanbul'da seçimi kazandık. Sonuçlar İstanbul'umuz için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler İstanbul. Teşekkürler.
Şu an itibariyle tam 40 dakikadır ne yazık ki televizyonlarda veri girişi durmuş durumda. Yüksek Seçim Kurulu'nu göreve davet ediyorum. Anadolu Ajansı'nı göreve davet ediyorum. Bu milli bir sorumluluktur. Lütfen hata yapmayınız. Zira hak yemenize müsaade etmeyiz. Genel merkezimizin sistemi üzerinden tüm sandıkları girmiş durumdayız. Aradaki fark 28.027.
Şu an itibariyle Ekrem İmamoğlu 4 milyon 159 bin 650 bana gelen rakam. Binali Bey'in 4 milyon 131 bin 761 oyu sisteme tanımlanmış vaziyette. Tabii dediğim gibi itiraz süreçleri devam ediyor.
İstanbul'da kesinlikle bir şeyler oldu.
Bu seçim mındar olmuş bir seçimdir.
Bu işin seçim süreci bitti. Şimdi bundan sonraki süreç bunun yargı sürecidir. İster sağdan sola saysınlar, ister soldan sağa saysınlar. İnanın bir şey değişmeyecek.
Seçimin iptali ve seçimin yenilenmesine ilişkin talebimizi Yüksek Seçim Kurulu'na havale etmiş bulunuyoruz.
Bu seçim yenilenmeli. Burada bir şaibe var. Bu açık ortada. Yolsuzluk var. Açık ortada. Ha, gidelim millete. Milli irade nasıl bir karar veriyorsa başımız gözümüz üstüne deriz, onu kabulleniriz. Olay bu kadar basit.
Bir 40 gün 45 gün daha kazanıp pisliklerini temizlemek için bir karar aldırmış olabilirler. Ama size söyleyeyim, biz güler yüzle, umutla, sevgiyle, saygıyla hakkımızı söke söke alacağız.
Daha güzel olacak. Daha güzel olacak. Yaptığı açıklamada tabii eğer siz beni destekliyorsanız siz kendi gücünüzü ortaya koymalısınız ve burada bunların herhangi birinden yana değil, kendi tarafsızlığınızı ortaya koymalısınız gibi bir havanın içerisinde.
Şu an itibariyle seçimleri rakibim Ekrem İmamoğlu önde götürmektedir. Kendisini tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu geliyor. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Her şey, her şey, her şey oldu, oldu, oldu.